Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, ben Görkem. Bugünkü videomuzda Five Nights at Freddy'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, altıncı geceyi oynayacağım bu bölümde arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ee, aslında ben bir tur oynadım. <laughs> Yalan söylemeyeyim şimdi. Arkadaşlar, eğer bu bölümü de tek gecede geçersek ee, bir sonraki videoda Five Nights at Freddy iki oynayacağım arkadaşlar. Oha, hemen. Chica burada idi. Bu gece hızlı olmamız lazım. Hop. Arkadaşlar, ha ne diyordum? Ee, hop şöyle kapa. Artık alıştım bu arada. Ee, eğer bu videoya hem like gelirse hem de kanalıma abone olursanız e, bir sonraki videoda Five Nights at Freddy iki oynayacağım arkadaşlar. E, elimden geldiğince sizlere her gün video atmaya çalışıyorum. E, bazı günler atamıyorum. Okulum var çünkü. E, neyse onun dışında her zaman video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup like atmanız yeterli. Freddy güldü. Ee, Allahümme salli ala. Allah Allah. Sadece Bonnie saldırdı, daha da saldıran yok. Hmm. Kesin bir şey planlıyorlar. Birisi hareket etti. Freddy base'inden çıktı değil mi? Aynen. Hop. Bir an tüylerim diken diken oluyor ama onun dışında sıkıntı yok arkadaşlar yani. Allah bismillah. Bu sefer korktum. Bu sefer gerçekten de korktum. Bir anda ödüm ödümü kopart ay koparttı. Bir anda karşıma çıktı çünkü. Ee, hop. Hala gece ay saat iki, saat üç oldu. Ve şarjım yetmiş dört, yetmiş üç. Tamam, sorun yok. Hop. Hadi bakayım. Freddy çok fazla güldü. Bu yüzden kapı kapalı kalsın. Zaten şarjım da var. Hop. Freddy nerede abi?
E, artık gider misin kardeş? Bak. Hah tamam. Bonnie Reis gitmiş. E, şu kapıyı da açıyorum. İnşallah Freddy dalmaz. E, saat dört oldu. Sanırsam bu geceyi çok rahatlıkla geçtim. Gene birisi hareket etti. Şu kapıyı kapa. Saat hala dört ya. Bir beş olamadı. Yalnız bu robotlar cam filan kıramıyor mu ya? Bir kafa atsınlar şuradaki camı kırsınlar anasını satayım. Neyse. Okey boş. Saat beş, son bir saat. Bu ne reis artık bir yürü git. Bıktım senden ya. Sadece Bonnie saldırıyor ha Chica. Chica hoş geldin ya. Parti veriyoruz istiyorsan ee, Freddy Reis de gelsin. Hadi. Hadi. Saat altı olacak. İnanıyorum. Hadi olursun saat altı ol. Allah. Ha, tamam saat altı olmuş. Bir an öldüm sandım arkadaşlar. Neyse tamam. Evet. Good job. <laughs> yüz yirmi buçuk dolar. yüz yirmi buçuk dolar ne kadar yapıyor? Şu an Türk parası olarak iyi bir para yapıyor. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Videomu beğendiyseniz e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, eğer kanalıma abone olup videoya da like atarsanız beni gerçekten de çok ama çok mutlu edersiniz. E, eğer bu videoya e, iyi bir like gelirse arkadaşlar e, Five Nights at Freddy ikiyi çekeceğim arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.